Merhaba, bugün sizlere din kültüründen Hz. Muhammed'in ailesini göstereceğim. Önce konunun daha iyi anlaşılması açısından bir tablo göstereceğim. Şöyle tablomuza iyice bir bakalım. Evet. Hz. Muhammed'in ilk eşi Hz. Hatice'dir. Annesi Amine, süt annesi Halime, dedesi Abdülmuttalip, ebesi Şifa Hatun, babaannesi Fatıma, anneannesi Berre'dir. Hz. Muhammed'in kız çocukları Ümmü Gülsüm, Rukiye, Zeynep ve Fatma'dır. Erkek çocukları Kasım, Abdullah ve İbrahim'dir. Hz. Muhammed'in torunları ise Hasan ve Hüseyin'dir. Evet, bugün dersimiz burada bitiyor. Konumuz burada bitiyor. Sizlere söyleyeceğim tek bir şey var. Yarınlara anlatacak bir hikayen olsun. Bugün evde kal.